Merhabalar arkadaşlar. Bugün 10. haftanın 3. dersiyle beraberiz. En son haznenin kısımlarını göstermiştik. Ölü hacim, aktif hacim ve taşkın hacmi olmak üzere 3'e ayırmıştık. Bugünkü dersimizde aktif hacim nedir? Nasıl bulunur? Bununla ilgili bir ders işleyeceğiz. Öncelikle aktif hazne hacmi nedir? Buna bakalım. Haznenin aktif hacmini belirlenirken akarsuyun akım değeri ve ihtiyaç tipleri bir arada değerlendirilmesi gerekir. Bu değerlendirme genellikle grafik veya tablolar ile yapılmaktadır. Bu değerlendirmeler için en az 30 yıllık akım kayıtlarına bakılması gerekmektedir. Çok kısa süreli akım kayıtları yanıltıcı olabilmektedir. Su ihtiyacının belirlenmesinde barajın yapılma amacı, o bölgenin, ülkenin veya komşularıyla birlikte ülkenin ihtiyaçlarının dikkate alınması gereklidir. Çok amaçlı barajlarda ihtiyaçlar zamana göre toparlanarak toptan ihtiyaç debileri belirlenir. Fakat barajlarda suyun iki defa kullanılması söz konusu ise bu iki defa kullanma nasıl olur? Örneğin enerji için bir su kullanıyorsak buradan salınan su tekrardan sulama ve balıkçılık için de kullanılabilir. Böyle bir durumda dikkate alınarak buna göre bir hacim belirlenmesi gerekir. Aktif hacmin belirlenmesinde yaygın olarak iki tane yöntem kullanılır. Daha da fazla yöntemler vardır. Burada iki tanesini anlatacağım. Siz bunları geçen dönem hidroloji dersinde de gördünüz. Bir pekiştirme amaçlı tekrar anlatalım. Debi gidiş çizgisi metodu. Burada akarsuyun ihtiyaçları aylık değerleri ile aylık değerler çizilir ve ihtiyaç çizgileri de çizilir. Bunlar şematik olarak kıyaslanır. İki eğri arasında iki farklı karakterde alanlar oluşur. Eğer debi gidiş çizgisi ihtiyaç çizgisinden yukarıdaysa ihtiyaç fazlası oluşur. Diğer durumda talep kısmı ortaya çıkar. Burada şayet fazla hacimler buradaki gibi fazla ise bu durumda eksik hacimlerin en büyüğü hangisi ise bu bizim hazne hacmimiz olarak seçilir. Bunun sebebi nedir? Fazla gelen hacim dolu savakla barajdan mansaba aktarılacağından dolayı bizim biriktireceğimiz kısmın ihtiyaç debisine eşit olması, yani maksimum ihtiyaç debisine eşit olması bizim için yeterli olacaktır. Fazla suyu depolamaya gerek yoktur. Bu depoladığımız zaman fazla kısım bize gereksiz bir maliyet çıkartmış olacaktır. Şayet fazla hacimlerin toplamı eksik hacimlerin toplamına eşit ise gelen bütün suyun kullanılması söz konusudur. Tam dengeleme denilen bu durumda arka arkaya gelen fazla ve eksik hacimlerin en büyüğü hangisi ise bu hacim olarak seçilir. Son olarak fazla hacimlerin toplamı eksik hacimlerin toplamından daha az ise bu durumda ihtiyacı karşılayacak yeterli su yok demektir. Bu durumda fazla hacimlerin en büyüğü hazne hacmi olarak seçilerek gelen sudan olabildiğince fazla faydalanılmaya çalışılmalıdır. Toplam hacim eğrisi metodu Ripple metodu da denilmektedir. Burada uzun yıllar boyunca meydana gelen debiler üst üste toplanarak bir eğri meydana getirilir. Bu eğri toplam hacim eğrisini vermektedir. Bunun tam ortasından geçen çizgi ortalama debiyi verir. Burada herhangi bir noktadan çizilen teğet o andaki debiye de karşılık gelmektedir ayrıca. İhtiyaç debisinin eğimi ne ise bu eğim Toplam hacim eğrisine paralel şekilde çizilir ve eğriyi teğet olarak kestiği noktalar belirlenir. Burada iki durum söz konusudur. Bir, buradaki bu ortalamanın altında kalanlar. İkincisi ortalamanın üstünde kalan kısımlar. Eğrinin alttan döndüğü noktalar talep kısımlarını gösterirken üstten döndüğü noktalar ise fazla hacimleri göstermektedir. Burada iki teğet arasında, peş peşe gelen iki teğet arasında ki hacim farkları hesaplanır. Bu hacim farklarından en büyüğü hangisi ise bu bizim hazne hacmimiz olarak belirlenir. Ancak bunu uzun yıllar, örneğin az önce söylemiştik 30 yıllık periyotta yapmamız gerekiyor. 30 yıllık periyotta bunu yapmak çok kolay değildir. Neden? Çünkü gözden kaçabilen noktalar olması, teğetlerin tam belirlenememesi gibi sebeplerden dolayı yanlış hesaplar yapılabilmektedir. Veya yanlış hesap yapılmasa bile modelleme çok uzun sürmektedir. Bu nedenle yazılabilecek bir bilgisayar programı ile bunun çok daha kolay bir şekilde yapılması sağlanabilir. Hazır paket programlar kullanabilmenin yanı sıra kendiniz MATLAB gibi bir programda bunun kodlarını yazarak çok kolay bir şekilde sonuca ulaşabilirsiniz. Dün bahsettiğim kendi öğrencilerimin iki tane tezinde, Fatih ve Sura'nın tezlerinde bu Ripple metodunu da kıyaslamak amacı kullandık. Ve bu Ripple metodu içinde birer tane bilgisayar programı yazmıştık. Bizim sadece 30 yıllık periyot, 50 yıllık periyot neyse bu verileri bilgisayara vermemiz yeterli oluyor. Her teğet noktasını kendisi bulup bu teğet noktasından hacimleri de bulabiliyor. Bu şu anda yaptığım ders bir hatırlatma idi. Hidroloji dersinde gördüğünüz bu Ripple metodunu tekrar göstermek istedim. Soru çözümü, örnek çözümü kısmında bununla ilgili bir örnek çözerek bunu pekiştirmeyi de düşünüyorum. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.